Hepinize merhaba biz arkadaşlar geri döndüm. Kaç günden beri video atmıyorum, ödevlerimi falan çalıştım. Özür dilerim video atmadığım için. Neyse. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Çok da video atmaya çalışacağım yani tatilde. Bir de şey tatilde bugünler falan ben cuma ve pazartesi ve cumartesi falan atmaya çalışacağım cumartesi günü. Çünkü okullar açılır, atamam ben çünkü derslerimi çalıştığım için. Neyse bir de geçen cehennem ve cennet oyunu oynuyoruz. Hemen sorgulayalım. Ama kaç yoksa direkt böyle şey götüremeyiz. Parası için yaşlı ve zengin bir adamla evlenir. Bunda aga çünkü niye zengin? Evliyken yeni sevgili bulur. Oo. Kocasından kalan mirasla daha mutlu adı bir akış kuruyor. Hadi buna gitsin ya. Aga çok sorgulama da atarsanız sen ne yaptıklarını öğrenemezsiniz. Zaten direkt bu taraf neysen zaten şey direkt ne? Ki beni özleyenler yorum, beni özleyenler abone olsun gelsin. Aga bu adam sinirli, bu adam kısmet. Maçtan önce rakipleriyle ağzı dolu dalaşı yapar. Oo, aga çok kötü. Gay haklarını savunur. Oo, ne şöyle 3 puan. Ayı yer. Tamam. Ayılar bal üretiyor olabilir de ayı yiyemez. Ama ayı yer, ama buraya bal yer yazsaydı 15 şey verdim. Bunda bir tane şey veriyorum. Bu bu. Ya çünkü arkadaşlar ayı yeneyim ya bal falan yeseydi. Yani oraya bal yazsaydı güzel olacaktı da. Neyse. Geç abi. Tövbe tövbe şeytan dönüşecek. Ya bakın şimdi düşüyor. Yani, neyse. Bakın bir de şey çok atamıyorum bu arada video. Özür dilerim onun için. Özür dilerim yani. Ruhlarına ve bedenlerine eşleşti. Bu Çünkü onların ruhu yani olmasa mesela şey öldüğünde direkt şey hiçbir şey göremez yani. Neyse kahramanlarımıza da kurtar. Aldığı kitapları asla iade etmez. Yalnızken gaz çıkarır. Çin lokantasında çubuk yerine çatal kullanır. Bekle. Aga çünkü çok yanlış yapıyor ya gazmaz kitaplarını, bir de şey kullanamıyor düzgün. Ben bile kitaplarımı düzgün kullanıyorum. Yani bir de okuldan geldi 15 dakika falan 20 dakika oluyor. Ama da normalde 3.10'da çıkıyorduk ama bize kursa kaldığım için 4.10'da çıkıyorum yani. İşte komik videolar yaparak insanları eğlendirir. Arkadaşlar bakın burada çocuk bakın böyle yapıyor. O yüzden bu birazcık kötü, tamam eğlendirebiliyor. Bakın burada çocuk yağsız oluyor. Yani bak. Bakın çocuğa. Burada çocuk pasta yiyor, geliyor şey yapıyor. O yüzden bu da 3-4 cehennem puanı. Kötü yap müzik videolarını yapar. Bloglarıyla birinde uygunsuz görüntüler paylaşır. Bir tane. Kaç hiç cennete giden şu ana kadar ben 1 2 3 kişi bir kişi gitti, çok kişi gitmedi. Ha bu da ben bu oyunu bir kere oynadım. Gerek yok. Ay, teşekkür ederim. Ben Dugan Aymaz bir firmanın kurucusu.
Çantayı yaşlı kadın geri verdim, hiçbir şey yok. Aa arkadaşlar, insana söylesem öyle sorgulayacağız. Şöyle sorgulama devam etmeyiz ya. Sorgula. Söyleyiz. Bugün iç çamaşırlarını internete satar. Finansal kölelerini hep aşağılar. İçerik üretmek için kuryeye çıplak karşıladı. Çünkü bir sürü arkadaşlar bu arada bir sürü kötü bir şey var ya.
Oturursan dersini yapsan iyi, son baksaydın iyiydi. Senin iyiliğin için.
Tamam.
Ben olsam öyle derim. Sonrası telefon bakarım.
Tamam.
Hemen yaparım.
Tamam.
Not aldın mı?
Ne?
Not. Almadıysan bak oradan hemen bak.
Tamam.
Ben hemen.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Sonra kadar görüşmek üzere. Ve bay bay.